Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Türkiye'nin matematik konumuna geçiyoruz. Derse başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. Paylaş butonuna tıklayaraktan bu videonun birçok arkadaşınıza ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Evet, Türkiye'nin coğrafi konumu ikiye ayrılır sevgili arkadaşlar. Hemen şöyle bir kavram haritası oluşturuyorum ben. Türkiye'nin coğrafi konumunu biz 1. Matematik konum, 2. Özel konum olmak üzere iki bölümde inceleyeceğiz arkadaşlarım. Matematik konumun diğer adı mutlak konumdur. Testlerde bazen bu da geliyor. Hatta son yıllarda daha çok bu kullanılıyor arkadaşlarım. Özel konumun diğer adı ise göreceli konumdur. Göreceli konum. Şimdi biz öncelikle bugünkü dersimizde Türkiye'nin matematik konumuna geçiş yapıyoruz ve Türkiye'nin matematik konumundan bahsedeceğim. O zaman küçük bir alt başlık daha yapıyorum ben şimdi. Türkiye'nin matematik konumu diyorum. Sevgili arkadaşlar, matematik konum dediğimiz zaman şunu anlayacağız. Bir yerin ekvatora ve başlangıç meridyenine göre olan konumudur. Yani bir yerin sorularda verilen bir özelliğini eğer biz o merkezin ekvatora ya da başlangıç meridyenine olan uzaklığıyla ya da konumuyla açıklayabiliyorsak o cümleler matematik konumla ilgilidir. Ama bu cümleleri biz ekvator veya başlangıç meridyeniyle açıklayamıyorsak, yükselti, denizellik, karasallık gibi durumlarla açıklayabiliyorsak işte o durum özel konuma girer. Onu da daha sonraki derslerimde anlatacağım. Şimdi Türkiye'nin matematik konumuna geldiğimizde kesinlikle TC kimlik numaramız gibi bilmemiz gereken bazı rakamlar var. Bundan bahsedeceğim. Öncelikle şöyle yatay çizgiler çiziyorum. Bu yatay çizgilerimiz neydi? Paralel. Şöyle dikey çizgiler çiziyorum şimdi. Bunların da meridyen olduğunu daha önceki derslerimizde öğrenmiştik. Türkiye 36'ya 42 kuzey paralelleri ile 26'ya 45 doğu meridyenleri arasında yer alır. Sevgili arkadaşlar, işte burası güzel ülkem Türkiye. Türkiye 36'ya 42 kuzey paralelleri, 26'ya 45 doğu meridyenlerinde yer alır dedik. Hocam peki biz kuzey paraleli olduğunu nasıl anladık? Eğer verilen bir merkezin paralel dereceleri şu şekilde kuzeye doğru, yani yukarı doğru gittikçe büyüyorsa bu bölge KYK'da yer alır. Yani kuzey yarımkürede.
Eğer boylam dereceleri verilen bir merkezin boylam numaraları ya da meridyen numaraları sağa doğru yani doğuya doğru gittikçe artıyorsa bu merkez başlangıç meridyeninin doğusunda yer alır. Yani tahminen o zaman şöyle diyeceğim ben. Başlangıç meridyeni burada kalır. Hocam ekvatorda burada kalır yorumumu yapacağım. Bu enlem ve boylam değerleri ile hemen şöyle bir küre çizdim sevgili arkadaşlar. Ekvatorumu çiziyorum. Bu da başlangıç meridyenimiz olsun. Bu enlem ve boylam değerleri ile Türkiye ekvatorun kuzeyinde yani kuzey yarımkürede başlangıç meridyeninin doğusunda tahminen şuralarda yer alır sevgili arkadaşlar. İşte bakın burası Türkiye. Şu ana kadar sorulmadı ama şöyle bir sorunun gelme ihtimali her zaman mümkün. Buna dikkat. Mesela şöyle bir soru sorsam ben size. Ekvator ile başlangıç meridyeninin kesiştiği noktadan Türkiye'ye ulaşmak isteyen bir kişi hangi yöne gitmelidir? Hemen küreme dönüyorum. Ekvator ile başlangıç meridyeninin kesiştiği noktayı işaretliyorum. Türkiye burası. Burada bulunan bir kişi Türkiye'ye bakın bu şekilde gelmeye çalışıyorsa şayet, burası dünyamızın kuzeyiydi biliyorsunuz. Burası güneyi, bu taraf doğu, bu taraf batı. Genelde öğrenci arkadaşlarımız yukarı kuzey, aşağı güney, sağ taraf doğu, sol taraf batı diyor. Bu şekilde tabir kullanabiliriz. Sorun değil ama şöyle bir yorum yapabiliriz arkadaşlarım bakın. Burada bulunan bir kişi ekvator ile başlangıç meridyeninin kesiştiği noktada bulunan bir kişi Türkiye'ye gelmek istiyorsa bakın burası bir ara yön kuzeydoğu. Yani o zaman bu kişi kuzeydoğu yönüne gelmelidir. Ya da tam tersi şöyle bir soru sorsam ben size. Türkiye'den başlangıç meridyeni ile ekvatorun kesiştiği noktaya ulaşmak isteyen bir kişi hangi yöne gitmeli dersem bu sefer tam zıttı olacak, öyle değil mi? Yani hocam şu şekilde bakın bu sefer de güney batıya doğru bu kişinin gelmesi gerekiyor. Demek ki biz buradan şunu anlayacağız. Paralel ve meridyen dereceleri verilen merkezlerin yarım küreleri hakkında yorum yapılabilir. Bu merkezlerin en uzun gündüzü ne zaman yaşadığı, yaz mevsimini hangi aylarda yaşadığına rahatlıkla ulaşılabilir. Bir örnek yapalım, buyurun. Pekiştirelim. Bazen testlerde, soru bankalarında bu şekilde sorular da gelebilir arkadaşlar. Bakın aklınıza bulunsun. Şöyle X merkezi diyorum ben. X merkezi. Şuraya da bir tane daha çizeceğim şimdi. Şöyle de bir Y merkezimiz olsun. Hadi. Burası da Y merkezi diyelim. Paralel ve meridyen derecelerini şimdi yazıyorum ben. Buranın paralel derecesi diyelim ki 60'a 70. Boylam derecesi 15'e 20. Buraya geçiyorum hocam. Buranın paralel derecesi 20'ye 30. Buna bakıyorum hocam. 60'a 70. Böyle bir soru çözümlemesi yapalım. Mesela bu merkezlerin yarım küresi ve bu merkezlerin dünya üzerindeki konumlarına dair. Hemen şöyle bir küre çiziyorum bakın. Şöyle bir küre çiziyorum. Hatta bu küremi ben biraz büyük çizeyim ve aynı küre üzerinde ikisini birden göstermeye çalışayım sevgili arkadaşlar. Biraz daha büyük çizeyim ben bu küremi.
Şöyle bir büyük küre çizdim. Ekvatoru çizdim. Başlangıç meridyenimi çizdim. Ve bunların dünya üzerindeki yerlerini göstermeye çalışalım. Hemen bakıyoruz paralel derecelerine. Hocam yine yukarı gittikçe artmış. Yani kuzeye doğru gittikçe artmış. O zaman bu bölge KYK'da. 15'e 20. Burası 20 idi arkadaşlarım. Burası 20. Hocam sağ tarafa doğru gittikçe artmış. O zaman bu X merkezi ekvatorun kuzeyinde, başlangıç meridyenin doğusunda. O zaman tahminen 60-70 yani kutba yakın olduğu için tahminen şuralarda bir yere yerleştiriyorum ben bu merkezimi ve içine de X yazdım bakın. Hemen Y'ye gelelim hocam. Y merkezimizin yarım küresini çözümleyelim. Bakın aşağı indikçe artmış. Yani güneye doğru indikçe paralel derecesi büyümüş. O zaman Y bölgesi güney yarım kürede. Peki başlangıç meridyenin doğusundan batısından ona bakıyoruz hemen. 60'a 70 sola doğru yani batıya doğru geldikçe büyümüş. O zaman bu merkezde başlangıç meridyenin batısında. O haliyle o zaman şöyle yapacağım ben hocam. Bu merkezde bakın paralel dereceleri 20'ye 30 olduğu için ekvatora daha yakın çizeceğim. Ve burada şöyle bir yorum yapacağım arkadaşlar. Y merkezi de burada bakın. Y merkezi ekvatorun güneyinde, başlangıç meridyeninin batısında şeklinde yorumumuzu yapacağız. Demek ki paralel ve meridyen dereceleri verilen bir merkezin yarım küresi bulunabilir. Artı başlangıç meridyenin doğusundan batısında mı bu yorum yapılabilir. Mesela buradan şöyle yorumlar da yapabiliriz arkadaşlar bakın. X merkezi mesela hangi yarım kürede hocam? Kuzey yarım kürede. O zaman şu yorumları rahatlıkla yapacaksınız arkadaşlar bakın. Bunları bilmemiz lazım. Mesela X merkezi kuzey yarımkürede olduğu için en uzun gündüzü 21 Haziran'da, en uzun geceyi 21 Aralık'ta yaşar. Temmuz ayının sıcaklık ortalaması Ocak ayından yüksektir diyebilirim. Yine X merkezi için konuşuyorum bakın. Kuzeyine doğru gidildikçe çizgisel hız azalır. Tam ve grup süresi uzar. Yer çekimi artar. Dağların güney yamaçları yıl boyunca daha çok ısınır ve aydınlanır gibi yorumlarımızı enlemine bağlı olarak yani paralel derecesine bağlı olarak rahatlıkla yapabiliriz sevgili arkadaşlarım. Şimdi tekrar ben Türkiye'ye dönecek olursam sevgili arkadaşlarım, şu ekvatorumu siliyorum ben şimdi. Türkiye bu enlem ve boylam değerleriyle 1. KYK'da yer alır. 2. Orta kuşaktadır. Orta kuşaktadır. Bakın 36'ya 42 orta kuşakta yer alır. Artı bu enlem ve boylam değerleriyle Türkiye dönenceler dışında yer alır sevgili arkadaşlarım. Dönenceler dışında. Bu üçü çok önemli bizim için. Türkiye'nin kuzey yarımkürede olmasını işleyeceğiz birazdan. Orta kuşakta olmasını işleyeceğiz ve dönenceler dışında olmasının getirmiş olduğu sonuçları hep beraber yorumlayacağız. Ama öncelikle bilmemiz gereken nedir? Kuzey yarımkürede olması. Hemen isterseniz tahtamı temizliyorum ve ülkemizin kuzey yarımkürede olmasının sonuçları nelerdir? Bunlara beraber bakalım sevgili arkadaşlar.
2008 yılında bununla ilgili bir soru geldi arkadaşlar. O soru şöyleydi. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizin kuzey yarımkürede olduğunu kanıtlamaz? Aşağıdakilerden hangisi ülkemizin kuzey yarımkürede olduğunu kanıtlamaz? Böyle bir soru geldi 2008 yılında. Birazdan bu sorumuzu da yine ekranlarınıza yansıtacağım ve bu sorumuzu beraber çözümlemeye çalışalım. İsterseniz hemen ülkemizin kuzey yarımkürede olmasının sonuçları diyelim. Bakın şöyle. Türkiye 36'ya 42 kuzey paralelleri arasındadır. Kuzey paralelleri arasında olduğu için. Noktalı virgül. 1. Numaralarımızı vermeyeceğim böyle arkadaşlar. Yıldız koyacağım ben. Kuzey yarımkürede, kuzey paraleller arasında olduğu için 1. KYK'da yer alır. KYK'da yer alır. Birinci madde. Bu maddemizin şimdi alt başlıkları olacak. Bunlar çok kıymetli bilgiler. Bunu burada biraz ayrıntıya gireceğim sevgili arkadaşlar. Kuzey yarımkürede yer alır. Bunun sonucunda kuzeye doğru gidildikçe, yani noktalı virgül koyuyorum. Ülkemizde kuzeye doğru gidildikçe, bu maddelerimizi böyle yorumlayalım sevgili arkadaşlar. Burada şöyle bir Türkiye çizeyim. Yorumlarımızı bunun üzerinde yapmaya çalışalım şöyle hep beraber. Şöyle bir Türkiye çizdim sevgili arkadaşlar. Ülkemizde yani şu anda yapacağımız yorumlar kuzeye doğru gidildikçe. Ben nereye yaklaşıyorum hocam? Kutba doğru yaklaşıyorum. O zaman alt başlıklarımızı şöyle yazacağım ben. Kuzeye doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı küçülür. Güneş ışınlarının geliş açısı küçülür. Güneş ışınlarının geliş açısı küçülüyorsa sıcaklıklar genel olarak azalır. Sevgili arkadaşlar, bu genel olarak bakın sürekli azalma olmaz, bunu bilelim. Çünkü denizellik, karasallık, yükselti durumları devreye giriyor. Ülkemizde kuzeye doğru gidildikçe yine güneyden bir il alalım bakın. Ülkemizin en güney ili Hatay, en kuzey ili Sinop. Sevgili arkadaşlar, Hatay'dan Sinop'a doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısının küçüldüğünü kesinlikle bir kişi gözlemler. 2. Buna bağlı olarak sıcaklıklar bakın genel dedim bakın. Bu ifade süreklilik arz etmiyor dediğim gibi. Sıcaklıklar genel olarak azalır. Yani ülkemizin güney kısımları kuzey kısımlarına göre daha sıcaktır sevgili arkadaşlarım. Üçüncü bir maddemiz şöyle diyeceğiz. Gölge boyları Gölge boyları ne olur? Kutuplara doğru gidildikçe güneş ışından geliş açısı küçülür. Bu duruma bağlı olarak da gölge boyları uzar. Gölge boyları uzar diyeceğim o zaman arkadaşlar. Buradan şu sonuç çıkaracağız. Demek ki o zaman aynı boyda yatay bir düzleme dik dikilen çubuğun Hatay'daki gölge boyu Sinop'a göre daha kısadır. Yorumumuzu yapacağım. Devam ediyorum. Kuzeye doğru gidildikçe kıyılarımız için konuşalım bu cümlemizi. Denizlerin tuzluluk oranı azalır. Denizlerin tuzluluk oranı azalır. Yani sevgili arkadaşlar bakın ülkemizin güneyinde bir deniz. Hangisi bu? Akdeniz. Ülkemizin batısında bulunan bir denizimiz Ege Denizi. Bir de kuzeyde bulunan denizimiz var sevgili arkadaşlar. Onun da ismi Karadeniz'dir. Birkaç cümle kullanacağım. Çok uzatmayacağım burayı. Denizlerdeki tuzluluk oranı sıcaklık ve buharlaşmaya bağlıdır sevgili arkadaşlar. Eğer bir denizin bulunduğu bölgede sıcaklık ve buharlaşma ne kadar fazla ise o denizde tuzluluk oranı da o derece yüksektir. Bu nedenle de ülkemizin batı kıyılarında kuzeye doğru gidildikçe denizlerin tuzluluk oranı azalır. Bu nedenle de Akdeniz'in tuzluluk oranı Ege'den fazladır. Ege'ninki Marmara'dan fazladır. Marmara'nınki de Karadeniz'den fazladır. Yorumumuzu yapacağız. Denizlerin tuzluluk oranı azalır dedik. Başka bir yorum yapalım. Buyurun. Kuzeye doğru gidildikçe bakın şu ifademizin altını çiziyorum tekrardan bakın. Hatta şöyle kutu için alıyorum bakın. Kuzeye doğru gidildikçe çizgisel hız azalır. Çizgisel hızın ne olduğunu yine daha önceki dersimizde görmüştük biliyorsunuz. Çizgisel hız azalıyorsa tan ve grup süresi ne yapar? Uzar, değil mi? Kuzeydeki illerimiz güneşin doğuşunu ve batışını daha uzun süre gözlemler. Devam ediyorum. Bir diğer maddemiz sevgili arkadaşlar. Yer çekimi artar. Örneğin güney illerimizden birisi. Bakın şurada bir merkez alıyorum. Tatil merkezlerimizden birisi Antalya. Şu anda şöyle bir il daha aldım. İstanbul. O zaman şu cümleye katılır mısınız? Antalya'daki yer çekimi İstanbul'a göre daha azdır. Niye? Antalya ekvatora yakın, İstanbul ise kutba yakındır. Demek ki ülkemizde kuzeye doğru gidildikçe yer çekimi artar. İstanbul'daki yer çekimi Antalya'dan fazladır sevgili arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir diğer maddemiz kuzeye doğru gidildikçe ne diyebiliriz başka? Paralellerin boyları kısalır. Paralellerin boyları kısalır. Yani İstanbul'dan geçen paralelin boyu Antalya'dan geçen paralelin boyuna göre daha kısadır sevgili arkadaşlar. Ülkemizde kuzeye doğru gidildikçe meridyenler arasındaki mesafe azalır.
Meridyenler arasındaki mesafe azalır arkadaşlarım. Bu tarafa geçiyorum. Buradan devam edeceğim. Ülkemizde kuzeye doğru gidildikçe kalıcı kar alt sınırı ne olur? Kalıcı kar. Bunun bir ismi daha vardı, hatırlayın. Toktoğan değil mi arkadaşlarım? Kalıcı kar. Şöyle parantez içinde yazıyorum. Toktoğan. Toktoğan. Kalıcı kar alt sınırı. Bakın alt sınırı düşer. Yine daha önceki dersimizde açıklamıştık sevgili arkadaşlar bunu bakın. Kalıcı kar alt sınırı. Yani ülkemizin güneyindeki kalıcı kar alt sınırı kuzey illerimize göre daha yüksektir. Niye? Daha sıcak olduğu için. Kalıcı kar alt sınırı düşüyorsa bakın sıcaklık azalıyor demektir bu durum. Kuzeye doğru gidildikçe tarım üst sınırı düşer. Tarım üst sınırı düşer. Orman üst sınırı düşer. Nüfus ve yerleşme üst sınırı düşer. Arkadaşlar bakın kalıcı kar alt sınırı tabiri gelir sınavda karşınıza. Diğerlerinde ise üst sınır tabiri gelir. Tarım üst sınırı, orman üst sınırı, nüfus ve yerleşme üst sınırı. Hocam bunlar ne demek? Tarım üst sınırı demek tarımın yapılabildiği en yüksek sınır demektir arkadaşlar. Örneğin ekvator çok sıcak olduğu için insanlar orada 3000 metrede rahatlıkla tarım yapabilirken çok kuzeyde olan bu ülke bakın Norveç. Norveç'te ise insanların 3000 metrede tarım yapması mümkün değildir. Bu nedenle de ülkemizde kuzeye doğru gidildikçe sıcaklık azaldığı için tarım üst sınırı düşer. Bunun sonucunda sıcaklığın azalmasına bağlı olarak orman üst sınırı düşer. Tamam mı? Orman üst sınırı, tarım üst sınırı bunlar ülkemizin kuzey yarımkürede olmasının ve haliyle de enlemin sonuçlarıdır sevgili arkadaşlarım. Orman üst sınırını, tarım üst sınırını, kalıcı kar alt sınırını görürseniz aklımıza hemen enlem gelecek sevgili arkadaşlar. Enlem etkisi. Tamam mı? Enlem etkisi. Bir cümle bahsedeceğim birazdan. Nüfus ve yerleşme üst sınırı düşer. Yine ülkemizde kuzeye doğru gidildikçe sıcaklık azaldığı için nüfus ve yerleşme üst sınırı düşüyor. Sevgili arkadaşlar bakın bu maddelerimizin her birisi ve birazdan sayacağım. Bakın bu birinci maddemiz. Birazdan bazı maddeleri daha sayacağım. Bunların hepsi enlem etkisi diye sınavlarda, testlerde karşımıza gelebilir. Enlem etkisi. Yani ülkemizde kuzeye doğru gidildikçe değişen hadiselerde eğer süre kavramı kullanılıyorsa, olgunlaşma kavramı falan kullanılıyorsa arkadaşlarım, denizlerin tuzluluk oranı gibi kavramlar kullanılıyorsa bunların hepsinde enlem etkisinden bahsedeceğiz. Tamam mı arkadaşlarım? Şimdi bu birinci maddemize bakın. Birinci maddemiz dedik ki KYK'da yer alır. Bunun sonucunda kuzeye doğru gidildikçe bu hadiseler meydana geliyor. Sevgili arkadaşlar bu kırmızı kalemle yazmış olduğum maddelerin her birisi aynı zamanda ülkemizin kuzey yarımkürede olduğunu kanıtlayan bir ifadedir.
Ve 2008 yılında şöyle bir soru geldi sevgili arkadaşlar. Dedi ki aşağıdakilerden hangisi ülkemizin kuzey yarımkürede olduğunu kanıtlamaz? Sorunun doğru cevabı burada ekranlarınıza baktığınız zaman sevgili arkadaşlar burada durdurup bir sorunun çözümlemesini yapabilirsiniz. Bu sorunun doğru cevabı Adana sevgili arkadaşlar. Burada baktığımız zaman şunu diyebiliriz ki Akdeniz bölgesinde akarsuların kuzeyden güneye doğru akması yarım küre ile ilgili değildir. Tamamen yer şekilleriyle ilgilidir. Toros Dağları'ndan kaynaklanan bu akarsular Akdeniz'e doğru, yani yükseltinin fazla olduğu kuzey bölgeden güneye doğru akış gösterir. Ama diğer şıklarda verilen cümlelerin tamamı ülkemizin kuzey yarımkürede olduğunu kanıtlayan ifadelerdir sevgili arkadaşlarım. Şimdi birinci maddemiz bu. Birinci maddemizde bakın yaklaşık olarak 8-10 tane alt başlığını yazdık. Devam ediyorum şimdi. Ülkemizin kuzey yarımkürede yer alır dedik. Sonuçlarını yazdık. Şimdi ikinci maddeye geçiyorum. 36'ya 42 kuzey paralelleri arasında olduğu için ortaya çıkan hadiselerden bir diğeri. Evet, ikinci maddemize geçiyoruz sevgili arkadaşlar. İkinci maddemiz şu. 21 Haziran'da en uzun gündüzü, 21 Aralık'ta en uzun geceyi yaşar. Ülkemiz 36'ya 42 kuzey paralelleri arasında olduğu için 21 Haziran'da en uzun gündüzü, 21 Aralık'ta ise en uzun geceyi yaşar. Bakın sevgili arkadaşlar, eğer bir kişi gittiği bir ülkede ya da bölgede en uzun gündüzü 21 Aralık'ta yaşıyorsa o kişi kesinlikle güney yarımkürededir. Ya da tam tersi en uzun gündüzü 21 Haziran'da yaşıyorsa o kişi kesinlikle kuzey yarımkürede yer alır diyeceğiz arkadaşlarım. İkinci maddemize geçiyoruz. Daha doğrusu üçüncü maddemiz. Üçüncü maddemizde şunu yazacağım. Temmuz ayının Ocak ayından sıcak olması. Temmuz ayının Ocak ayından sıcak olması ülkemizin kuzey yarımkürede olması ile ilgilidir. Değerli arkadaşlar, şöyle bir cümle kullanacağım ben. Aynı anda farklı yarımkürelerde farklı mevsimler yaşanır. Örneğin Temmuz, Ağustos aylarında ülkemizin de bulunduğu kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanırken aynı anda güney yarımküre ülkelerinde kış mevsimi yaşanır.
Aralık, Ocak, Şubat aylarında ülkemizin de bulunduğu kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanırken güney yarımküre ülkelerinde ise yaz mevsimi yaşanır. Demek ki o zaman ülkemizde Temmuz ayının sıcaklık ortalaması Ocak ayından daha fazladır. Eğer ülkemiz güney yarımkürede olsaydı bu durum tam tersi olacaktı ve Ocak ayının sıcaklık ortalaması Temmuz ayından daha fazla olacaktı arkadaşlar. Bir diğer maddemiz şu sevgili arkadaşlar. Ülkemizin 36'ya 42 kuzey paralelleri arasında olmasının ve kuzey yarımkürede olmasını kanıtlayan bir ifadedir bu aynı zamanda. Kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürür ya da kuzey sektörlü der. Yani kuzey sektörlü demek kuzeyden esen demektir. Kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürür. Güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı artırır sevgili arkadaşlar. Bu da yine ülkemizin 36'ya 42 kuzey enlemleri arasında olmasının sonucudur. Bir diğer maddemiz şu sevgili arkadaşlar. Yine bu enlemler arasında olmasına bağlı olarak güney illerimizdeki tarım ürünleri kuzey illerimizden önce olgunlaşır. Kuzey illerimizden önce olgunlaşır. Arkadaşlar örneğin ülkemizde önemli bir delta ovası. Bunu yer şekillerinde bahsedeceğim. Ülkemizin en büyük delta ovası hangisi arkadaşlar? Adana'daki Çukurova değil mi? Adana'da Çukurova var. Çukurova. Bir de hemen şurada bir Samsun diye şehrimiz var biliyorsunuz. Samsun. Samsun'da da önemli bir delta ovamız iki tane var. Bir tanesini yazıyorum şimdi. Bafra Ovası. Örneğin Adana'daki tarım ürünleri Samsun'dan daha önce olgunlaşır. Bu durum yine ülkemizin 36'ya 42 kuzey paralelleri arasında olmasının sonucudur sevgili arkadaşlar. Son iki maddemizi yazıyorum. 21 Mart'ta ilkbahar virgül 23 Eylül'de sonbahar ekinoksunu yaşar. Sonbahar ekinoksunu yaşar. Değerli arkadaşlar, ülkemizde 21 Mart'ta biliyorsunuz ilkbahara giriyoruz. 23 Eylül'de ise sonbahara giriyoruz. Dolayısıyla da bu durum yine ülkemizin 36'ya 42 kuzey paralelleri arasında olmasının sonucudur. Eğer ülkemiz güney yarımkürede olsaydı tam tersi 21 Mart'ta sonbahara, 23 Eylül'de ise ilkbahara girecektik sevgili arkadaşlar. Ve son maddemizi yazıyorum sevgili arkadaşlar. Dağların güney yamaçlarında güneşlenme süresi Güneşlenme süresi kuzey yamaçlara göre daha fazladır. Kuzey yamaçlara göre daha fazladır. Arkadaşlar biz de buna ne demiştik? Bakı etkisi. Bakı etkisi. Yani dağların güneşe dönük yamaçlarının daha fazla ısınması olayına biz bakı etkisi demiştik. Yine daha önceki derslerimizde biliyorsunuz. Kuzey yarımkürede güney yamaçlar, güney yarımkürede ise kuzey yamaçlar daha çok ısınır ve aydınlanır. Evet değerli arkadaşlar, bu cümlelerimiz ülkemizin kuzey yarımkürede olmasının sonucudur. Aynı zamanda bakın tekrar söylüyorum, bu cümlelerin tamamı hem ülkemizin matematik konumunun sonucudur hem de aynı zamanda ülkemizin kuzey yarımkürede olmasının sonucudur arkadaşlarım. Aynı zamanda dediğimiz gibi bu cümlelerimiz enlem etkisidir. Bu cümleleri gördüğünüz zaman sevgili arkadaşlar enlem etkisi aklımıza gelecek. Yani ülkemizde kuzeye doğru gidildikçe olan değişimler enlem etkisi diye adlandırılabilir. Tabii burada cümleyi iyi okumamız lazım. Her kuzeye gidildikçe diye başlayan cümle enlem etkisiyle ilgili olamaz. İşte kalıcı kar alt sınırı derse, orman üst sınırı, tarım üst sınırı, nüfus ve yerleşme üst sınırı gibi tabirler kullanılırsa sevgili arkadaşlar bu cümleler enlem etkisiyle adlandırılacak cümlelerdir. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde Türkiye'nin orta kuşakta bulunması üzerinde yorumlarımızı yapacağız. Hoşça kalın.